Hay Şanlı Efendi. Vallahi hanımlarla ilgilenmekten bizimle hiç ilgilenemiyorsun. Vallahi söyleyeceğim ha Kandemir Bey'e.
Hayır! Meditasyon asla ama asla yarım kalmaz. Banzai!
Bonsai zararlı bak, vallahi her yerde yazıyor. Öldürür alimallah. Aman sen şimdi git bizim yemeklerimizi yap, onları bir hallediver. Ha haydi. Bak ama dinimizce sakıncalı bir şey içine koymayasın lütfen, senin yüzünden günaha bir de girmeyelim.
Ho!
Ya baba, elin Çinlisi nereden bilecek sevabı günahı ya?
Ya sen çok biliyorsun sanki. Daha bu sene din dersinden kalmadın mı sen? Benimle bir kere bayram namazına bile gelmedin. Ha geçen sene geldin ne oldu? Playback bile kılamıyorsun. İnsan yanındakine bakar da kılar yani. Hep beni rezil et. Şimdi sen burada bekle. Herhangi bir aksi durum olursa hemen baba diye bana seslen, tamam mı? Ne diye seslenecek misin?
Baba.
Ha bak sakın anne falan diyeyim deme ha. Baba. Baba. Hı. Ofis, ofis dediniz. Demek sandığı getirip buralara koydunuz. Kandemir, Kandemir. Seni gidi Kandemir. Oo. Kilitlediniz mi? Demek siz Çinli'den bile saklıyorsunuz. Hmm. Ama şunu unutma. Ben bu odaya da gireceğim. Bu odaya gireceğim Kandemir.
Oğlum, beylere teklifimizi iletiver.
Teklifimiz yazılı olarak bu dosyada efendim. Dilerseniz e, şartları avukatlarımız karşılıklı olarak konuşabilirler.
Beyler biz Türkiye pazarına güçlü girmek istiyoruz. Sizin bu alın teri bin yedi yüz seksen dokuz projenizi inceledik, beğendik. Ve ben telefonda ne dedim? Biz beğendiğimiz her şeyi satın alırız dedim. Şimdi mahalledeki bütün tapular elinizde mi?
Tabii tabii. Ee, sadece bir eksiğimiz var. O da e, Nevzadeler diye gerizekalı bir aile vardı.
Hop!
Hop.
Mahmut Bey yanında argo konuşulmasından hiç hoşlanmaz. Ve geri zekalı, zeka geriliğini belirten bir kelimeden daha ziyade argo içermektedir. Rica ediyorum, istirham ediyorum.
Eskort evlatları.
Pardon?
Necati. Bölmeyelim beyler. Sakıp Ağa'nın bana söylediği bir söz var. Devam, devam, devam.
Aynen babamın dediği gibi biz devam edelim. Şimdi bütün bu mahalledeki tapu, şirketiniz ve bıdı bıdısı için oraya bir para yazdık. Şimdi o paraya bir bakın, üstüne konuşalım.
Tabii. Bir saniye.
Bu sizce biraz uçuk değil mi?
Babacığım ben bu soruya bir soruyla karşılık vermek istiyorum. Beyler, sizce Gareth Bale yüz milyon euro eder mi?
Gareth Bale? Etmez.
Heh, etmez. Sence?
Bence de etmez.
Güzel. İşte biz de bu sektörün Real Madrid'iyiz.
Evet. Anlıyorum.
Evet beyler, cevabınız?
Ya sen kime mesaj atmaya çalışıyorsun da atamıyorsun? Derya mı?
Derya Maşuka. Ne olacak? Derya, Derya.
Derya, I wanna kiss you, I wanna kiss you, Derya.
Anne.
Ha. Ne olmuş Derya'ya? Ay içim geçmiş benim.
Yok bir şey yenge. Pş, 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 pş. Bak Ceo, eğer Derya'dan net bir cevap istiyorsan sürpriz yapacağım.
Ne sürprizi ya? Ya Maşuka ben hiç anlamam ki öyle sürpriz yapmaktan falan. Hem kız neden hoşlanıyor onu bile bilmiyorum yani.
Ben gidip öğreneyim mi?
Nasıl? Yemekteler?
Sen bana bırak. Bir an önce senin mürvetini görmezsek yengem kurutacak beni.
Maşuka. Bak ama abuk sabuk davranmak yok, tamam mı? Beni rezil etmiyorsun. Anlaştık?
I wanna kiss you.
Ay!
Anne ne yapıyorsun ya?
Ceyhun! Sattım ben, sattım.
Neyi sattın?
Evi sattım.
Hani beraber gidecektik anne. Bana şey dedin. Niye hemen tek başına gittin sattın?
Ay oğlum konuştuk ya. Git dedin. Gittik muhtarla attık imzaları oğlum. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Ay çok uykum var benim Ceyhun.
İyi, hayırlısı olsun.
Ceyhun. Sütünü iç annem.
Yemin ediyorum anne değil.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?